Portakal çiçeğimsin. Ömrümsün.
Neden okumadım dedin?
Çünkü bizim sonumuz yok.
Bırak lan Pelin'i! Hep bu herif bozdu değil mi? Her şeyi bu herif bozdu.
Tolga saçmalama. Git buradan sarhoşsun.
Çekil Pelin. Dokunma lan kıza.
Tolga kalk abi.
Bir daha bu kıza dokunmayacaksın. Seni bir daha onun yanında görmeyeceğim, anladın mı?
Kalk. Hadi. Hadi.
Ay ben de göğe koca.